Selam. 17 Ekim'de Zihin Haritalarıyla Yazarın Yolculuğu başlıyor. Christopher Vogler'ın Yazarın Yolculuğu kitabından esinlenerek hazırladığım bir eğitim paketi. Bu kitap aslında iki kısımdan oluşuyor. Ben ikinci kısmı haritalandırdım. Yolculuğun her evresini, yani sıradan dünyayla başlayıp iksirle geri dönüşe kadar olan bütün evreler böyle tek tek haritalı. Bu paketi aldığınızda yolculuğun her aşaması için ayrıntılı hazırlanmış videolar, haritalar, ses kayıtları ve alıştırmalar bulacaksınız. Ben bundan yıllar önce romanıma ilk çalışmaya başladığımda bu yolculuğu deneyimlemiştim. O zamanlar bir hikayem vardı ama bunun bir hikaye olduğunun bile farkında değildim. Bu yolculuğun aşamalarının üzerine koyunca aa bir hikayem var deyip ilerledim. Ama o zaman da gene bu kadar ayrıntılı olarak haritaların içerisine girmemiştim. Şu anda düşünüyorum da keşke o zaman bu kadar ayrıntılı bilseydim. Kim bilir nasıl şeyler ortaya çıkardı ve daha az vakit harcardım yazdığım şeye. Odaklanmam daha çabuk olurdu. Daha çabuk toparlardım. Pek çok hikaye birikiyor aslında. Orada bir şey yazmışız, burada bir şey yazmışız. Bunlar nasıl bağlanır bilemiyoruz. İşte haritalarla o bağlantıları net görebiliyoruz. Ya da yazmak istiyoruz ama nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. Hatta hiç hikayemiz bile yok. Daha daha hatta diyeyim, odaklanamıyoruz. Yazmaya bile odaklanamıyoruz. Yani o masanın başına oturamıyoruz. Bunları çok iyi biliyorum. Hepsini yaşadım. Dönem dönem yaşıyorum. Çünkü benim yaşadığım yolculuk ayrı. Her hikayenin yolculuğu çok çok ayrı. Bu paketle hem kendi hayatınızda, kişisel hayatınızdaki yolculuk, hem yazdığınız hikayenin yolculuğunun ne kadar iç içe gittiğini, hem de sizin yazı yolculuğunuz, yani yazar olarak yazı yolculuğunuzun ne kadar iç içe gittiğini göreceksiniz. Yolu bilmek bizi rahatlatıyor. Yol arkadaşlığı yapmak daha da keyifli oluyor. O yüzden bu sene paketin içeriğini değiştirerekten bu canlı Zoom buluşmalarını koyduk. Bu paketle ilgili ayrıntılı bilgi videolarla ve tanıtımlarla benim profilimdeki linkte var. Ama sormak istediğiniz bir şey olursa ben her zaman buradayım. Seve seve yardımcı olurum. Evet, bu kadar şimdilik. Görüşmek üzere.